Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde Görkem ve Fatih evliliği ne zaman yaşanacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Fatih ve Görkem'in evliliği yaşandıktan sonra Pembe ve Fatih nasıl bir son bekliyor olacak? Gerçekten Kızılcık Şerbeti dizisi izleyicilerin en çok merak ettiği konular arasında yer alıyor. Görkem ve Fatih ilişkisi neler yaşanacak? Önümüzdeki bölümlere ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Peki arkadaşlar, Görkem ve Fatih evliliği yaşanacak mı soruları tabii ki de sizlerden çokça geliyor ve bu evliliğin sonrasında bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bekliyor diyebiliriz bizleri. Görkem ve Fatih evlendikten sonra zaten Görkem'in hal ve hareketleri bu haftadan belli oldu diyebiliriz ve evlendikten sonra da evdeki çalışanlar olsun, Pembe olsun arkadaşlar, Fatih olsun, tamamen tavırları çok farklı olacak ve gece hayatından da geri kalmayacak önümüzdeki bölümlerde. Tabii ki de bunların yaşanması Fatih ve Pembe'yi adeta şoka uğratacak diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de dediğim gibi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Kızılcık Şerbeti dizisi hiç bitmesin, bu tarz videolar da devam etsin isteyenler kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.